Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla ile karşınızdayım. Süpersel'in getirmiş olduğu çok güzel etkinlikler var. Bu etkinlikleri kullanarak ganimet kasacağız arkadaşlar. Hero yükselteceğiz. Savunma basacağız. Etkinliklere bir göz atalım. E, şu an bulunan 2 ejderha, 4 bebek ejderha ve 1 elektro ejderha kullanılarak yapılması gereken etkinlikler var. Bunların sayesinde 60 tane yeşil taş bunun yanında eğitim iksiri, güç iksiri ve kahraman iksirinin sahibi olacağız. Bunları da kullanabiliriz. Ya da 10 taş karşılığında satabiliriz. Şimdi bunun yanında bir de bir taşla kaynak artırma var bunu da kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum bizim dün basmış olduğumuz e, bu şey bitmişti hemen e, altın iksirini basalım daha sonrasında eğitim e, şey e, iksir madeninde yükseltelim. Kara iksir madeninde yükseltelim. Buralardan da çok güzel ganimetler geliyor. Toplamda 7, 14, 17 taş karşılığında bir gün boyunca hızlandırıyorsunuz arkadaşlar. E, kullanacağımız orduda bütün etkinlikleri tamamlamaya yönelik ordu bastım. Bu orduyu kullanarak şu an çok hızlı bir şekilde duvar basabilirsiniz. Özellikle duvarları geride olan arkadaşlar iksirle e, duvarlarını tamamlayabilir. Şimdi belediye binasına bakalım. Elimizde hero kitabımız bulunmakta ve altın ürünümüz bulunmakta e, saldırı yaparak ilk olarak bir hero kitabımızı kullanalım kraliçemizi yükselteceğim çünkü e, bunun mantığı da şudur arkadaşlar bakın kraliyet şampiyonu yükselt dediğimizde 4 gün 12 saat e, süre olarak en fazla olan hangisi ise onu yükseltmeniz daha mantıklı kraliçenin 7 gün barbar krala bakalım barbar kralında 7 gün ben kraliçeyi tercih edeceğim. Çünkü onu bir an önce tamamlamak istiyorum. Normal olarak yatırdığımda e, kraliçe yattığında savaşlarda çok zorlanıyorum. Ama barbar kralı yatırdığımda çok zorlanmıyorum. O yüzden genellikle hero kitabını ya koruyucuma kullanıyorum ya da kraliçeme kullanıyorum. Koruyucumu max seviyeye getirdiğim için kraliçeme kullanacağım. Hemen ordumuzu göstereyim sizlere. 6 tane elektro, 4 tane bebek ejder, 3 tane de normal ejder bulunmakta. Büyü olarak 4 öfke, 2 dondurma, 1 tane de zehir yaptım. E, klan kaleme de fark etmez olarak birlik istemiştim. Binici öfke, e, tokmak bulunmakta. Burada e, kupa kasmaya değil ganimet kasmaya oynayacağız arkadaşlar hızlı bir şekilde altın iksir ve kara iksir kasıp hem duvar hem hero hem de savunma basmaya yönelik oynayacağız Hemen saldırımıza geçelim şuradan eşleşme bul diyelim bu benim yan hesabım e, diğer hesabım max yaptığım için şimdi bunu da sizlerle birlikte e, tamamlamaya çalışıyorum Güzel bir düzen bulduğumuzda hemen saldırı yapacağım 3 ee, yıldız almamız çok önemli değil. Önemli olan %70'i tamamlayarak bonusu almaya hak kazanmak. Bunun yanında da köydeki fazla ganimeti almak arkadaşlar. Ee, güzel köyler geliyor fakat ganimeti daha yüksek yerler arıyorum açıkçası. Ee, hızlı bir şekilde bulmaya devam edelim. Ee, gelen düzenleri geçelim bir. Bakalım inşallah güzel e, gönlümüze göre bir düzen gelir. Fena değil aslında buraya saldırabiliriz ama biraz daha yüksek ganimeti olan burası da güzel. Biraz daha 400'lerde 500'lerde düzen bulabilirsek güzel olacaktır. Rakip aramaya devam ediyoruz. Buradaki altınlar çok önemli değil. İleri dediğimizde geçiyor. Evet belediye binası 13. Savunmaları da çok güçlü değil. Buraya saldırı yapabiliriz. Belediye binasının orada. Ganimetlere bakalım. Ganimetler nerede? Şimdi madenler burada. iksirler burada. Alt taraftan saldıralım. Kara iksire doğru yönelelim. Bebek ejderimizi şuradan atalım. Bir kenarları temizleyelim ilk olarak. Şuradan da atalım. Hava askerlerinin olmadığı yerlere atmaya çalışıyorum. Kendileri hızlı bir şekilde indirsin. Şuraya da bir e, normal ejder atalım. Bir tane de bebek buradan gönderelim. Belediye binasına yakın yerden de hemen tokmağımızı gönderelim. Hirolarımızı bırakıp elektrolarımızı da şu şekilde yayıyorum. Arkadan da ejderlerimizi gönderdim. Öfke büyüsü takviyesi yapıp koruyucumu göndermeyi unutmuşum. Onu da gönderdim. E artık burada çok fazla savunma vurmaya başladı. Hemen koruyucumuzun özelliğini kullanalım. Şuradaki elektroya bir öfke büyüsü bir tane dondurma büyüsü attım. Zaten çok fazla öfke büyümüz olduğu için hızlı şekilde kullanmaya çalışıyorum. Şu püskürtücüler askerlerimizi kenara doğru gönderiyor. Oraya bir dondurma büyüsü attım. Daha sonrasında burada da bir öfke büyüsü takviyesi kullanıp iskeletlere de bir tane zehir büyüsü attım. Kraliyet şampiyonu sol taraftan gönderiyorum. Askerlerimiz kara iksir deposuna doğru yönelmeye başladığında bir an da dönebilir. Her şey olabilir. Bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderelim. Önemli olan oradaki kare iksir deposunu, altın deposunu ve iksir deposunu almak. Hızlı bir şekilde duvar basmamız lazım, savunma basmamız lazım. Bu köyü de artık max seviyeye getirmek istiyorum arkadaşlar. Bunu da sizlerle birlikte yapmak istiyorum. 0'dan 13'e serisiyle uğraşmak yerine mesela bu tarz belediye binası 13 biraz geride kalan ya da 12, 11 o tarz köylerde saldırı yapmaya devam edeceğim. Sizlere farklı içerik üretmeye çalışıyorum. Savunma anlamında artık buradaki taktik avcı uçağı var. Hirolarımız yürümeye devam ediyor. Temizlik aşamasındalar. Köyü üçledik gibi gözüküyor. Tabii ki belli olmaz. Kraliçemizin özelliğini kullanmak zorunda kaldık. Buradaki bir tane hava savunması bize büyük ihtimalle sıkıntı çıkartacak. 3 yıldız almamızı engelleyebilir. Elektro ejderimiz de ölüyor. E, arka tarafta okçu kulübesi ve e, top bulunmakta. Onları indirirsek 3 yıldız gelecektir. Ee, koruyucumuz havada olduğu için Hava savunması koruyucumuza vuracak Zaten 3 yıldız almamız önemli değil Buradaki altın deposunu alırsak Güzel olacak 110.000 e, değerinde altın var Havan var sadece O da kraliçemizi öldürmeye yetecek mi gücü Bir vuruşluk canı kaldı neredeyse ee, Güzel küçük okçuya vurdu Oradaki depoyu alsa %99'da kalsa da olur Sıkıntı yok Neyse bayağı bir aldı yine Gayet başarılı bir ganimet aldık arkadaşlar ee, Bonusunda %100'ünü aldık Gayet güzel oldu. Hemen şimdi köyümüze gelelim. E, asker isteğimizi atalım. İlk olarak bu biniciyi yapmışız. Biniciyi silelim tamamen. Buradan tokmak seçelim. E, onun yanında ne seçelim? Öfke seçelim. Daha sonrasında da hava askeri olarak da fark etmez. Hirolarımızı yürütebilmek adına tokmak aldım. İçeriye güzelce sokmak için. Şimdi kraliçemizin şeyi tamamlandı. Hemen kraliçemizi yükseltelim. Kitabımızı da bitirelim. Bu gayet güzel oldu. Onun yanında iksirimiz bol bol. Ee, araştırmaya bakalım. Araştırmada şu an elektro ejder dördüncü seviyeye geliyor. Onun 7 günü var. O yüzden e, kalan iksirimle duvar basıyorum arkadaşlar. Basabileceğim başka bir şey yok. Duvarlardan da iki tane şu turunculardan yükseltelim hemen. Şunları da beyaz yapalım. Artık e, turuncu duvar görmek istemiyorum. Altınımızı harcamıyorum şu an. Altınımızı tamamlayalım. Onunla da savunma basarız. Şimdi hero'larımız ayağa kalktığında tekrar saldırımıza geçeceğiz. Ganimeti çok güzel. Belediye binası 13. Merkezde bir düzen buldum arkadaşlar. Altın iksir ve kara iksiri çok iyi. Hemen saldırımıza şu şekilde başlıyorum. E, depoların olduğu yerler hep köşeler. Alt tarafta da ganimet var. Yan tarafta da. Kara iksire doğru saldıralım. Kara iksiri de alalım arkadaşlar. O yüzden hemen şuradan... Bir tane bebek ejder, buradan da bir tane bebek ejder gönderiyorum. Tokmağımı bırakıp ilk olarak hirolarımı gönderdim. Arka taraftan şu şekilde yatay biçimde elektrolarımı ve ejderlerimi gönderip koruyucumu da bıraktım. Bir öfke büyüsü buraya, bir öfke büyüsünde buraya göndererek hızlı bir şekilde askerlerimin ilerlemesini sağlıyorum. Tekli cehennem kulesi. E tokmağa vurmaya başladığı için oraya bir dondurma büyüsü gönderdim. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha yapalım. Ee, tokmak parçalandıktan sonra bakın burada koruyucumun özelliğini çok güzel bir yerde bastım. Bütün savunmaların hasarını engelledim. Ayrıca de belediye binasından gelen patlamadan gelen hasarı durdurdum arkadaşlar. Balonlarımız hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Burada bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderip iskeletlere de zehir büyüsünü bıraktım. Kraliyet şampiyonumu yan taraftan gönderiyorum. Barbar kralımız öldü, kraliçemiz hayatta. Köyü üçledik büyük ihtimalle çünkü bütün elektrolarımız hayatta neredeyse. Yanında ejderlerimiz ve kraliyet şampiyonumuz, kraliçemiz bulunmakta. Artık kraliyet şampiyonumuzun özelliğini kullanıp fazla vakit kaybetmeyelim çok güzel bir 3 yıldız aldık. Bunun yanında zaten bizim için önemli olan ganimetti. E bu orduyu kullanarak bakın çok güzel 3 yıldız ve ganimet toplayabiliyorsunuz. Şu an bu etkinlikten faydalanarak köyünüzü hızlı bir şekilde geliştirin arkadaşlar. E, benim elektro ejderim 3. seviye, normal ejderim 6. seviye, bebek ejderim de 4. seviye. Bu orduyla yani bakın belediye binası 13'ü üçledim ve askerlerime bakın birçoğu da hayatta yani neredeyse sadece Dört tane bebek ejder, bir tane de bebek ejderim öldü. Almış olduğumuz ganimet mükemmel. Bu etkinliği hızlı bir şekilde değerlendirmeye devam edelim. Ganimeti muhteşem bir düzen daha buldum arkadaşlar. 750 bin altın, 750 bin iksir, 4200 de kara iksiri var. Şimdi buradan bütün ganimeti almaya çalışacağız. Umarım güzel bir 3 yıldız atarız ve bütün ganimeti alırız. 3 e, yıldızı atmasak da ganimeti alsak yeterli. Saldırımıza şu şekilde her zamanki gibi başlayalım. Nereden başlayabileceğimi şu an kestirmeye çalışıyorum. Büyük ihtimal burada Tesla'lar bulunmakta. Ee, o yüzden alt taraftan saldırmayı düşünüyorum. Buranın kenarlarını temizlemesi daha kolay. Bir bebek ejder gönderdim. Hemen tokmağımı yolluyorum. Şuraya da bir bebek ejder gönderip, hirolarımı gönderdim ilk olarak. Arka taraftan elektrolarımı ve ejderlerimi yaydım. Ee, koruyucumu da şurada bırakıp hemen iki tane öfke büyüsü takviyesi gönderdim arkadaşlar. Askerlerimiz dağılmaya yakın. E, tokmağımız da kırıldı şu an. Burada artık koruyucumuzun özelliğini basalım. Bütün savunmalar iç içe zaten. Arka taraftan hatta sol taraftan da koruyucumuzu gönderip e, burada artık dondurma büyülerimizi de kullanalım. E, koruyucumuzun özelliği geçti ne de olsa. Zehir büyüsünü iskeletlere gönderdim. Öfke büyüsü takviyesiyle de askerlerimi güçlendirdim. Son kalan bebek ejderimi orada bırakıyorum. E, güzel bayağı bir ganimeti aldık. Arka taraftaki ganimetleri de alabilirsek çok güzel olacaktır. Ee, barbar kralımız öldü ama kraliçemiz hayatta. Şurada hemen elektro ejderlerimize bir öfke büyüsü takviyeti daha yapalım. Arka tarafta cehennem kulesi var. Ganimetin neredeyse çoğunu aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Zaten koruyucumuz kraliçemiz de oradaki iksiri alacaktır büyük ihtimalle sağ taraftaki iksir deposu ve kare iksir sondajının içindeki birazcık ganimet kalır ama zaten büyük bir kısmını aldık. Askerlerimiz buradaki kasırganın et, e, etkisiyle çok fazla vakit kaybetti. Belediye binasının orada ama askerlerimizi çok güzel bir şekilde içeri soktuk. Saldırımız gayet başarılıydı. Hemen burada taktik avcı uçağını indirelim. Kraliçemiz oradaki iksir deposuna ve altın deposuna vurabilecek gücü kalacak mı bakalım. Bomba kulesini aldıktan sonra havan öldürdü. Maalesef şuradaki depoları da alsaydık bütün ganimeti almış oluyorduk. Neyse içeride 100 bin 100 bin altın ve iksir kaldı. Onun dışında bütün ganimeti aldık arkadaşlar. Ganimeti mükemmel bir köy buldum arkadaşlar. Savunmaları maksimum. Duvarlarında eksiklikler bulunmakta. Kaya saçarları aşağı tarafa koymuş. Aşağı taraftan saldırıp onları bir an önce indirmeyi deneyeceğim. Daha sonrasında da e, kara iksir deposunu almayı hedefliyorum. Bir tane bebek ejderimizi buraya bırakalım. Bir tane de buraya gönderelim. Tokmağımızı gönderip... Ardından hemen diğer askerlerimi göndereceğim. Tokmağı yıkabilir çünkü kaya saçarlar. Bebek ejderleri gönderelim. Tuzak varsa çıksın. Hemen elektrolarımızı yaydım. E, Hirolarımızı bıraktım. Bir öfke büyüsü buraya bir öfke büyüsü buraya gönderip ee, şu an koruyucumu basmama gerek kalmadı. Gayet güzel şekilde askerlerim ilerliyor. Artık burada içeri doğru yöneldiler. Burada kullanalım. Öfke büyüsü takviyesiyle de içeri doğru gönderelim. Dondurma büyülerini e, koruyucumu bastıktan sonra kullanmıyorum arkadaşlar. Şimdi etkisi geçtikten sonra hemen dondurma büyüsünü kullanıp arka taraftan kraliyet şampiyonumu da bıraktım. Dondurma büyüsünü şuraya atalım. Tekli cehennem kulesi de insin. Balonlarımıza bir öfke büyüsü takviyesi bırakalım. Ganimetin büyük bir kısmını aldık. Arka taraftaki ganimeti de alabilirsek çok güzel olacaktır. Buradaki elektro ejderlerimize bir öfke büyüsü takviyesi gönderelim. Onlar da kraliyet şampiyonu ve e, kraliçemizle birlikte arka tarafı temizlesin. İskeletlere bir zehir büyüsü atalım, o da elimizden çıksın. Çok güzel bir şekilde arka taraftaki ganimetleri de alırsak mükemmel olacak. Kraliçemiz ilerliyor. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğinde burada basıyorum. Aslında bir tane bebek ezleri bekletseydik güzel olabilirdi. Yukarı taraftaki ganimeti elimizden kaçırmış olabiliriz. Kraliyet şampiyonumuz var. Kraliçemiz. Tekli Cehennem Kulesi'ne dönecektir. Onu da aldıktan sonra belediye binasını üçleyeceğiz. Bebek ejderimiz olsaydı zaman kaybetmezdik. Hızlı bir şekilde temizlerdik. Kraliçemiz iskeletleri indiriyor. Küçük okçularımız da devam ediyor. Kraliyet şampiyonumuz ve kraliçemiz bundan sonrasını artık güzel bir şekilde temizleyecek ve 3 yıldızımıza ulaşacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kupamız önemli değil. Ganimetimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Şu an bir tane duvar basmalık, bir tane de savunma basmalık ganimetimiz kaldı. Son bir saldırımız daha var. Onu da yaptıktan sonra Etkinliğimiz tamamlanacak. Ve daha sonrasında duvar ve savunma yükseltmemizi yapacağız. Güzel bir saldırı oldu. Artık depoyu da aldıktan sonra e, 3 yıldıza gidelim. E, videodan şeyden savaşı sonlandırmayacaktım. Sonlandırmayı düşündüm. Dedim neyse %100 alalım. Sıkıntı yok. Gerekirse kupa düşürürüz. Ganimete ulaşmamız lazım. E, mükemmel bir ganimet aldık arkadaşlar. 37 de kupa aldık. Gerçekten ilginç. Kupa arasak bulamayız neredeyse. Son saldırımızın şansına mükemmel bir ganimete sahip köy buldum arkadaşlar. Bu saldırımızda farklı bir e, taktik deneyeceğim. Ganimeti almaya yönelik oynayacağım. Bakalım yıldız da almaya çalışacağız. Hemen şu şekilde başlıyorum. Bakın burada iki tane altın deposu var. Bir tane elektro gönderelim. Savunmalar vurmaya başladığında hemen bir tane daha öfke büyüsü göndereceğim. Buraya da bir elektro gönderelim. Kenarları temizleyelim. Ganimeti oynayalım şimdi kara iksir deposu nerede? Kara iksir deposu dışarıda. Diğer askerlerimizi o taraftan yönlendiririz. Şimdi birazcık bekliyorum. Eee taktiğimiz bu şekilde. Ganimet almamız lazım çünkü. Burada kraliçe gelecek. Hemen bir zehir büyüsü attım. Klan kalesinden çıkan elektroya da e, dondurma büyüsü attım. Fakat yetişmedi. Hemen bir daha gönderelim. Daha sonrasında buraya bir bebek. Buraya da bir bebek ejderha bırakalım. Oraları da temizlemeye başlasın askerlerimiz. Şimdi önemli olan bizim için sağ taraf. Burayı almamız lazım. Tokmağımızı gönderelim. Kraliçemiz ayağa kalkmamış. Onu dikkat etmemiştim. Neyse sıkıntı yok. Zaten e, farklı bir saldırı yapacağız. Tek yıldız alsak yeterli. Koruyucumuzun özelliğini kullanalım. Öfke büyüsünü de şurada hemen atalım. Kaya saçara ve e, hava püskürtücüyü de engelleyecek şekilde... Dondurma büyüsünü bıraktım. Ganimetin bir kısmını aldık. Alabileceğimizi e, devam edeceğiz. Kraliyet şampiyonumuzu da gönderelim. Öfke büyüsü takviyesinde şu an için bekletiyorum arkadaşlar. Öfke büyüsünde yukarıdaki bebek ejderleri gönderip oradaki depolarda depolarda almaya yönelik oynayabilirim. Şu şekilde oraya gönderip e, buraya bir öfke büyüsü atabilirim. Ama bekliyorum atmayacağım. E, alabildiğini alsınlar. E, maksadımız şuraya gönderelim Buradaki elektromuz Hızlı bir şekilde indirsin Neyse alabildiğimizi aldık e, Kraliçemiz de yoktu Baya bir ganimet aldık yine e, Bir tane öfke büyümüz de kaldı O da cebimizde kalsın harcamayalım başka saldırılarda kullanırız. Tek yıldızda kaldık. E, amacım ten, e, kenardaki bütün ganimeti almaktı. Çünkü bir taraftan saldırırsak bütün ganimeti alamayacaktık arkadaşlar. Bonusumuz %87'sini aldık. Onun dışında mükemmel bir kare eksir, altın ve eksir aldık. 11 kupanın da sahibi olduk. Savunmaları güçlü olduğu için... E, bir taraftan saldırmak istemedim. Bütün ganimet yayılmış durumdaydı. Gördüğünüz gibi etkinliğimizi tamamladık. Buradaki e, bütün görevleri yapmış olduk. Son saldırımızda tamamladık. Şimdi neler yapabiliriz? Hemen şu şekilde bir tane inşaatçımız boşta. Şuradaki tüm ganimetlerimizi toplayalım. E, Baya bir kara eksirde kastık. Yeni ordumuzu basalım. Yeni ordumuzu bastıktan sonra kraliçeyi de dikkat etmemişim. O da gözümden kaçmış. Şimdi ganimetimiz yüksek. E 2 gün bir saat var inşaatçımızın çıkmasına. Hemen şu şekilde bir şey yapalım. Duvar basalım. Ama 3 milyonluk duvar basmayacağım. Turunculardan basmayacağım. E, şu şekilde 5 milyonluk var. Bir tane 5 milyonluk basalım. İksirimizi harcayalım arkadaşlar. Bunu yükselttik. Çok güzel. Şimdi savunma anlamında bir tane de hava savunmamız kaldı. Bu eksiğimizi de tamamlayalım. 16 gün boyunca tamamlansın. 2 e, tane inşaatçı iksirim var. Bunları da 5 tane inşaatçım dolu olduğunda elimde fazla ganimetim olduğunda kullanacağım. Ayrıca 2619 taşım var. Gladyatör Kral almayı da düşünüyorum. Onu da alırsam videosunu çekeceğim. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bu etkinliği tamamlayarak güzel bir şekilde köyünüzü geliştirmeye devam edin. Etkinliklerden yararlanın. Bunlardan size çok güzel şeyler geliyor. Hatta gelenlerden kahraman kitabı var. Bunu ligde kullanabilirim. Araştırma kitabında kullanalım. Onu da unutmadan hızlandıralım. Ee, Başka bir şey yok. E, bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten büyük emek sarf ediyorum. E, eşinize, dostunuza, akrabalarınıza e, kanala abone olmaları adına tavsiye verirseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.